Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, bir önceki videomuzu şöyle güzel bir parayla sonlandırmıştık. Şimdi bu parayı harcamaya çalışacağım. Umarım güzel şeyler bulurum. Böyle bir zümrüt küpü alıyorum. 20 şeytan, 20 hareket hızı, 40 STR. Zaten 40 STR'lerin en ucuzu 45 won şu an. Bunu alıyorum. Hem yani iki efsunu da güzel. SP çalma şansı da var. O da güzel. CP diyeyim ya da. Şöyle hayırlı olsun 40 won'a. Bunu ben bir 54 won'a falan atarım. Satılırsa satılır, satılmazsa biraz bekleriz. Böyle 19.3 won'dan bir tane kalkan alacağım. Sersem 20 şeytan, 10'da orku var. 24 won'a var en ucuzu bundan sonra. 23 won'a atacağım bunu. Hayırlı olsun. Böyle bir bilezik buldum. Ben sadece 15 ateş, 10 delici, 40 STR'yi 54 won'a satmıştım. 52 won'a 15 büyüsü var. 400'de HP'si var. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ben bunu bir 52 won'a alıp 60'a atarım. Giderse gider, gitmezse olsun. Şöyle hayırlı olsun diyelim. 14 won'a şöyle 15 şimşek 20 şeytanlı bir kask alıyorum. 17 won'a var. Ben de bunu 16 won'a satacağım. 2 won kar olur. Eğer tabii hemen satılırsa güzel olur. Şöyle satın alalım. Hayırlı olsun. Böyle 18 won'a bir beyaz ejderha yumurtası var. 2 gün 15 gün süresi var. Ondan biraz ucuz. Alıyorum, 22 won'a atacağım. Satılmazsa 2 gün sonra ben kendim açarım zaten. Şöyle 18 won'a aldık. Hayırlı olsun. Şöyle bir mani daha buldum. Yine savaş yaban domuzu 17 gün 15 saatlik. 8 won'a çok ucuz geliyor bana açıkçası bu. Hem savaş yaban domuzu zaten daha pahalı o aralıklarda. Ben elimde 3 tane var artık ama olsun, yine de çok uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Evet, totalde 7 parça item aldım. Pazara kurdum. Şöyle pazarı açıyorum. Bir yanlışlık yoktur zaten. Şöyle hemen size Excel'den fiyatlarını göstereyim. Kurduğum fiyatlarını. Böyle Excel'i açtım. Toplam 7 parça demiştim. 3, 4, 5, 6. Şöyle bir uzaklaştırayım. 7 parça. İlk aldığım Manu sessiz kayıtta almıştım bunu. 5,5 won karla satmayı planlıyorum. Zümrüt'ü bu şekilde kurdum 54'e. Sersem 20 şeytanlıyı şöyle. Bunlar fiyatları gördüğünüz gibi zaten, şöyle yaklaştırayım biraz daha yakından görmeniz için. Pazarı kurduk. Şu anlık karı 171 won hesapladım yani şu anki mevcut itemlerimden. Daha önceki karlarım da 117 wonmuş. Bakacağız artık nasıl olacak bilmiyorum. Bir süre sonra şu kar 300 won olduğu zaman bayağı güzel olacak gibi düşünüyorum.
Neyse, Excel'i kapatalım. 2 gün 2 saat süresi var. Ara ara ben tabii balık alıyorum vesaire koyuyorum buraya. O yüzden bir 6 won para da bıraktım. Onu belki ufak tefek yanga çevirip vesaire şey kullanabilirim. Tabii şu balıkların da satıldığı zaman sizlere göstermiyorum. Arada çekiyorum işte ufak tek tek toplayıp böyle toplu şekilde satıyorum. Öyle de karlı oluyor. Bakalım bekleyelim bir süre. Umarım güzel satışlar yaparız. Evet, selamlar. Yaklaşık bir önceki videomun üzerinden bir gün geçti. Şöyle pazarımız bitti. Satışlar da yapmışız. Gayet güzel 125 wonluk bir satış. Şimdi Excel'i açıp sizlere ne sattığımı vesaire göstereyim. Şöyle parayı da çekeyim tabii ki. Eşyaları da az sonra hepsini çekeceğim. Yeniden pazar kuracağım tabii ki. İlk önce şu parayı harcayacağım. Evet, sattığım itemlerin renklerini değiştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi 8, 10, 16 wonluk bir kar elde etmişiz. Alastor yumurtası da satılmış, gayet güzel olmuş. Açacaktık yoksa. Bunları ben satılanlar yerine aktarıp yeni itemler arayacağım. Evet, şöyle bir 45 won'a 24 emiş bir kuşak buldum. Piyasada da pek yok açıkçası o fiyatlarda 24 emiş. Şöyle şunu alıyorum. Evet, hayırlı olsun 45 won'a. Bir tane şuradan dönüş belgesi miydi? Şunu alıyorum 9 epe. Bunun bonusunu sileceğim ve pazara bir 20 won karla atacağım. Giderse gider. Gitmezse yapacak bir şey yok. Kişisel premium dükkanı boş ver. Şöyle hemen şunu çekelim. Kuşaktaki zaten Efsun çok dandik. Bunu temizleyip satalım 24 emiş şeklinde. Hayırlı olsun. Şöyle bir cennet bilezik var. 15 şimşek 20 şeytan 5 DP absorbesi var. Bunu 13 won'a kuracağım. Hemen atıyorum. Hayırlı olsun. 70 won'umuz kaldı. Biraz daha bakalım. Arkadaşlar şöyle de bir bilezik buldum. 10 ateş, 10 delici, 50 STR. Yani meleycilerin alabileceği çok güzel zırhlardan birisi.
Zırhlardan birisi.
65 won'u alıyorum. Bir sonraki aynısının fiyatı çünkü 100 won. Yani 100 won edeceğini de düşünmüyorum. Ben 65'e alıp 80'e kuracağım bunu. Ya da 85'e kurarım. Öyle düşünüyorum yani. Hayırlı olsun. 5 won'da kalsın şimdilik. Pazarı kuracağım az sonra. Evet, şöyle pazarı gördüğünüz gibi kurdum. Fiyatlar Excel'de göründüğü gibi. Şöyle sizlere göstereyim tek tek. Çok fazla bir değişiklik yok. Aşırı ufak tefek fiyatlarda değişiklik yaptım. 1 won, 1.5 won, 2 won o civarlarda oynattım. Sonra aldığım itemleri şu fiyatlara kurdum. 45'e aldım, 68'e kurdum. 65'e aldım 80'e. 11 aldım da 13'e kurdum. Bakalım, umarım satılır. Bir süre şey yapamayacağım ki kişisel premium dükkan açmadım. Normal şekilde pazar kurdum sadece. Umarım güzel satışlar yaparız. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yaklaşık bir iki hafta şehir dışındaydım. İstanbul'a geldim. Bu süre zarfında orada hani bilgisayarım olduğu için fakat video çekme fırsatım olmadı. Sadece kendim manuel şekilde pazarı kurdum vesaire. Bayağı güzel satışlar yaptık 2 haftada. Şu anda 225 won var fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Ben geri Kütahya'ya geldikten sonra 3-4 tane video çektim fakat hani kısa videolar. Fakat ses mikrofonum kapalı olduğu için maalesef ki sıkıntı yaşadım.
Videonun bundan sonraki ufak bir kısmında ses olmayacak. Yani o sessiz kısımları sizlere göstereceğim. Açıkçası 2-3 dakika açıklamıştım ama maalesef tekrar açıklamak zorundayım. Excel tablosunda o 4 videodan sonra tekrar sizlere güncel halini göstereceğim. Arkadaşlar mikrofon kapalıymış maalesef ki videonun önceki kısımlarında ses kaydı yapamadım. Şu an canlı olarak çekiyorum ilk defa. Daha öncekilerin ses kaydını ben ekleme olarak yapacağım hani belli bir kısma kadar. Şöyle 50 won'a bir 1500 SP 10 kritik 50 setirli bir kirin ayakkabı alıyorum. Bunu 60-70'e satabileceğimi düşünüyorum. Şöyle hayırlı olsun. Evet, şu anda Excel'imizin en güncel hali budur. Aldığım itemleri şu fiyatlardan koyacağım pazara. Satılan fiyat zaten bunu 208, 209 won gibi bir kar etmişiz şu ana kadar sattığımız itemlerden. Şimdi 225 won'da harcadıktan sonra güzel bir pazar kurmayı planlıyorum. Böyle bir 6.25'ten 1500 HP 10 kritikli bir tahta ayakkabı buluyorum. Bu 7.5 falan ederi var. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir 13.5 won'dan 15 ateş 20 eşya düşmeli bir cennet bilezik alıyorum. 19 won'a kurarım bunu pazara. Böyle iki adet dolunay alıyorum. Biri 18 won'dan 44 won'luk bir dolunay. Bence fiyatı güzel. Bir de 20 won'a var. Aynı 44 ortalamalı. Bunu da alıyorum. İkisine toplam 38 won verdim. 22'şer won'dan ya da 23'er won'dan büyük bir ihtimal pazara kuracağım. Çünkü 44 ort falan çok fazla yok. 25 won'dan kurayım hepsini şimdilik. Daha sonra gerekirse düşerim ben. Evet, şöyle bir hançer buldum. 43 ortalama, 4'te şeytanı var. Fena değil yani, 47 ortalama gibi şey için, sürgün için. Bunu 8.8 won alıyorum. 11-12 won civarına satarım diye düşünüyorum. Şöyle 7 won'a 2000 EP 10 kritikli bir tahta ayakkabı alıyorum. Bir sonraki 2000 EP 10 kritik 9 won. Buradan da bir 2 won karımız olur. Böyle 50 won'a bir 24 emiş kuşak gördüm. Bunu da alıyorum. En az 57 won'a satarım bunu. Arkadaşlar şöyle bir kask buldum. Hem kahraman hem 15 ateş hem 40 STR. 200 de HP'si var. Yani sadece kahraman 20 won olarak düşünsek bile bence güzel para. Ve meleyciler bunu alır, böyle aşırı sağlam yani full elit dizmeye çalışmayanlar ki onlar da 110-120 won alması gerekecek. Bu bence çok tatlı. Şöyle hayırlı olsun diyelim. En az bunu 70-75 won arası okuturuz diye düşünüyorum. Bakalım. 10 ateş 40 STR var 70 won'a gördüğünüz gibi. 15 ateş 35 STR var. Şöyle bakalım, 15 ateş var.
85'e ne var? 8 saldırı hızı var. 75'e atarız biz bunu. Hayırlı olsun diyelim. Evet, şöyle bir zırh buldum. Artı 6 balina yansıtılmış. Artı 9 ölümcül plaka. Yani sadece balinanın artı 0 bile zaten 10-11 won ediyor. Bunun bence ederi daha fazla. Efsun'u da 10 ateş 50 STR. Fena değil. Yani güzel bir Efsun bence. Şöyle alıyorum bunu, bence bir 15-17 won 16 won arası falan okutabiliriz diye düşünüyorum. Hayırlı olsun. Evet, şöyle bir kalkan buldum. 10 yarı 15 blok. Gayet güzel bir kalkan. Daha önce 25 won'a satmıştık bunu. Şöyle direkt olarak satın alıyorum. Güzel bir kar bırakır. Bayağı bir uzun süre durmuştu ama güzel kar bırakmıştı sonunda. Emsallerine bir bakalım. Evet, 20 won'a da var 10 yarı 15 blok. Biz 25'e satmıştık bir aralar. Güzel, 19 won'a atarız bunu. 4 won kar olmuş olur. Tabi satılırsa. Evet, şöyle son paramla da 15 won'a şöyle bir 35 STR 20 şeytanlı artı 9 abonos küpe var. 6'da hareket hızı var. Bence güzel fiyat, bunu bir 20 won'a atarız. Bence gider diye düşünüyorum 20 won'a. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Ve paramızı sıfırladık, bayağı tam yetti yani. Güzel oldu. Evet, pazarımı da ayarladım. Şöyle pazarı açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım güzel satışlar yaparız. Hemen sizlere de Excel'de göstereyim ne itemlerimiz var, ne satışlar yapacağız vesaire, ne kadar karla kurduğumu hemen göstereyim sizlere. Evet, pazarımı şu şekilde ayarladım. Fiyatları vesaire tek tek sizlere göstermeyeceğim. Hemen şimdi Excel'i açayım. Şunu şöyle yana çekip Excel'i açayım ve bakalım toplamda işte 164 won kar bırakacak bunların hepsi satılırsa. Tabii ki bazı itemleri biraz fazlaya kurdum. Örneğin şu cennet bilezik, hani aldığım fiyatın çok daha fazlasına kurdum. Satılmadıkça 2 won 2 won falan düşerim diye düşünüyorum. Şu ayakkabı umarım satılır artık. Yani çok güzel bir parça item. Hala satılmadı. Dolunaylardan güzel bir karımız olacak. Ekstra olarak şu ejderha kapşonu da bu fiyattan gider diye düşünüyorum. Hani maksimum 70 won'a inerim ve o fiyattan gider büyük bir ihtimal. Hayırlı olsun diyelim. Pazarımızı kurduk tekrar. Umarım güzel satışlar yaparız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir. Eğer yani güzel vakit geçirdiyseniz videoya bir beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ekstra olarak takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Ve tavsiyeleriniz var ise ya da ne bileyim şöyle yapsan daha iyi olur gibi yorumlarınız olursa kanalımı daha ileri taşımama yardımcı olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Bay bay.